Burası 71 bin metrekare yaklaşık büyüklüğü olan mülkiyeti belediyemize ait bir saha. 2022 yılında buranın ilk dikimlerini yaptık. Ancak geçtiğimiz yıl hepimizin malumu olan büyük orman yangınından etkilenen bir sahamız. Bu alanımız da yangından maalesef oldukça zarar gördü. İzmir Planlama Ajansı'nın da katkılarıyla bir rehabilitasyon çalışmasına başladık. Yangından hemen sonra biz buraya geldiğimizde tamamı alanın yangından etkilenmiş durumdaydı. Ancak baktığımızda kambiyum dokuları sağlamdı. Bunların kurtarılabileceğine karar verdik ve hemen sulamaya başladık. Akabinde de sonbaharda kuruyan dalları kestik, çanaklarını yaptık. Gerekli sulama faaliyetine devam ettik. Kontrollerimizi yaptığımızda ağaçların hepsi yaşıyordu. Önümüzdeki süreçte 10-15 gün sonra havalar ısınınca buranın tamamen yeşerdiğini göreceğiz. Bizim bu yangından toplamda 3 sahamız zarar gördü. Bir tanesi bu içinde bulunduğumuz saha, bir tanesi Örnekköy ağaçlandırma sahası. O sahada yangın, şanslıyız o konuda, çok fazla bir zarar vermedi. Orayı da izlemeye aldık. Orada da çam ağaçlarımız kurtulmuş durumda, büyük çoğunluğu. Ancak Kovan Kayası'nda Doğançay'da bulunan sahamız tamamen yandı. Orayı da halkın talebi doğrultusunda bal ormanı şeklinde bir ağaçlandırma çalışması yaptık. Oranın da tamamen yeşil olduğunu bahar aylarında göreceğiz. Ağaçlandırma seferberliği kapsamında yeni alanlarımızda da ağaçlandırma çalışması yapmaya devam ediyoruz. Şu anda Bornova'da Kızılay Mahallesi'nde Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'nın hemen üstünde yeni bir sahamızda çalışmalarımız devam ediyor. Dikimlerimiz bitmek üzere. Umarım ki orada da yeşil alan kazandırmış olacağız.